Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bedavaya bıçak almayı göstereceğim. Doğru duydum, bedavaya istediğin bıçağı alabileceksin. Evet, istediğin bıçağı, hatta şunu atalım, şuradan bir karambit çekelim. İstediğin bıçağı alabileceksin. O yüzden hızlıca videomuza geçelim. Sen de istediğin bıçağı al.
Ride till I can't no more. I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Evet, B side'a geldik. Şimdi size nasıl bedavaya bıçak alınacağını göstereceğim. Ama öncelikle M P restart atalım. Sunucumuz yeniden başlansın. Evet, restart attık. Bakın şu anda elimizde normal bıçak var. Bu şu an öğreteceğim bedavaya bıçak alma atölye haritalarında arkadaşlarınızla kapışırken veya botlarla alıştırmada kullanabileceğiniz bir yöntemdir. Mesela arkadaşınızla e, şey açtınız, atölye haritası veya botlarla alıştırma açtınız. Orada kapışacaksınız. Hemen kendinize bedavaya bıçak çekip ister trollersiniz, ister havanız olur. Arkadaşınıza da söyleyebilirsiniz. Ya da istediğiniz satın alacağınız bir bıçağı, bıçak satın alacaksanız hangi bıçağın daha güzel olduğuna e, elinizi inceleyerek karar verebilirsiniz. Hemen videomuza geçelim. Öncelikle bir C V chat'i açalım. C V chat e, bütün komutları yazmanız için zaten açıkmış. C V chat bir öncelikle bir yazmanız lazım. Şu anda bütün komutları kullanabiliyoruz. Evet, sonra ikinci komutumuz buradan Aa, ya bot kick ne ya? Şöyle C T R L V yaparak M P M P alt tire drop alt tire drop alt tire knife enable bir bulabilirsiniz. Önce bunu yazacaksınız. Bunu yazdıktan sonra artık bıçağınızı G ile atabileceksiniz. Daha demin G'ye basarak bıçağınızı atan, bu da gitti ya. Evet, bunu atıyoruz. Bıçağı da gördüğünüz üzere atıyoruz. Evet, bıçağı atmak lazım. Ondan sonra üçüncü komutumuz da şu. X H atalım. Bu ses neden kapalı? Şuradan bir X H atalım. X H pratik C F G. Başlayalım. Evet arkadaşlar, video kesilmiş. Birinci maddeyi anlatmışım. İkinci. Tamam, şimdi çıktı. Birinci maddeyi anlatmışım. İkinci maddeyi anlatmışım. Üçüncü maddede e, video kesilmiş. Şuradan hızlıca göstereyim hiç zamanınızı almadan. Nedense B side'a gidiyorum. Videoda da B side'a gitmiştim. Evet, şuradan hızlıca e, evet şuradan hızlıca bir clear yazalım. Burası bir temizlensin. <clears throat> Ondan sonra C V alt chat bir, bunu da yazmıştınız zaten. Ondan sonra M P alt drop alt knife e, alt enable, bakın sıfır değil mi? Normalde böyle sıfır olacak. Bunu silip bir yapıyorsunuz. Artık bıçağınızı istediğiniz yere atabiliyorsunuz. Şu anda üçüncü maddemize geçelim hızlıca. Evet, üçüncü maddemiz give boşluk weapon e, alt knife alt buradan istediğiniz bıçağı, mesela karambit yazabilirsiniz. Karambitin Türkçesi ile İngilizcesi aynı. Yani karambit yazarsanız karambit gelir. Ama şey istiyorsanız, e, kelebek istiyorsanız butterfly yazmanız lazım.
Butterfly. Acaba birlikte mi yazmak lazım? Evet, butterfly. Evet, gördüğünüz gibi kelebek bıçağı geldi. Ama şu anda o bıçağı yerden alamıyorsunuz. Neden? Sadece bıçağı çağırdınız. Bu bıçağı çağırdınız. Mesela bir, bir bıçak daha çağıralım. Şurayı hızlıca şöyle bir kopyalayalım. Şuradan yapıştıralım. Butterfly yerine karambit yazalım. Karambit. Evet. Bunu da alamıyoruz. Şimdi bunları almak için bir komut daha yazacağız. Şurada gördüğünüz üzere şöyle hızlıca bir enter yapalım. Artık şu, şu yerde olan bıçakları, mesela bunu attım. Artık elinize karambit veya yerde olan bıçağı rahatlıkla alabiliyorsunuz. Ama şimdi mesela bunu aldınız. Ya bir mesela iki tane bıçak çağırdım değil mi? Karambitle kelebek. Başka bir bıçak istiyorum. Bıçağı nasıl çağırıyorduk? Give weapon give weapon alt tire knife alt tire bir tane daha karambit çağıralım. Bir tane daha karambit çağırdık ama bunu elimizle alamıyoruz. Neden? Çünkü bıçağı çağırdıktan sonra o uzun kodu yazmamız lazım. Yani şu kodu her bıçak çağırdıktan sonra e, ent fire weapon knife e, addoutput, işte her knife e, her bıçak çağırdıktan sonra o kodu yazmamız lazım. Mesela bu, bu bıçağı alamıyoruz. Sadece gösteriş. İstin, e, bıçağı çağırdıktan sonra mesela şu anda bu ikisini şu anda bu ikisini alabiliyorum. Ama bu bıçağı alamıyorum. Çünkü bunu, e, bunu aldıktan sonra ent fire yazmadık. Evet, bu ikisini alabiliyorum. Hatta kanıtlamak için şöyle yapayım. Bunu da alabiliyoruz. Bunu da alabiliyoruz. Bunu alamıyoruz değil mi? Şöyle o kodu bir daha kopyalayıp yapıştıralım. Ent fire. Evet. Yapıştırdıktan sonra artık bunu atacağım. İyi izleyin. Hop. Bu bıçağı da alabiliyorum. Evet, bu videonun burada sonuna gelelim ama ben aklıma bir şey geldi aslında abi, bir dakika. Bildiğim bütün bıçakları bir şey yapayım. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere burada bir bıçak koleksiyonu yaptım. Ursus bıçağı falan var. Evet, siz de arkadaşlarınızla böyle bakın bıçakları deneyebilirsiniz. Mesela pala bıçağı. Mesela animasyonu bir dakika. Bakın görünüşü güzel. Animasyonu sevmediniz. Almazsınız yani deneyeceksiniz. Bakın mesela Stiletto. Ben mesela animasyonu sevmiyorum. Baksana ucunda tutuyor, böyle sallıyor. Diğer silahlara bakarsan. Görünüşü güzel olabilir ama mesela burada kara, ay, kelebek. Tamam. Kelebekle karambit zaten güzel. Burada gördüğünüz gibi Ursus bıçağı mesela. Hepsini test edebilirsiniz mesela animasyonu. Bakın mesela bu da biraz çeviriyor. Yani çok e, iyi bir kod olduğunu düşünüyorum. Mesela ben bunun rengini sevmedim. Ama desenli güzel olabilir gibi. Evet, bunu çok seviyorum. İskelet bıçağı kral dedim.
Bunun animasyonu kötü ama yani duruşu falan çok güzel. Evet, böyle arkadaşlarınızla bıçaklara bakın, bunlar hala burada. Arkadaşlarınızla bıçaklarınızı bıçak <coughs> arkadaşlarınızla bıçağı test edip veya böyle ya işte ne işe yarayacağını siz bileceksiniz. Ben sadece bedava bıçak almayı gösterdim. Evet, bu videonun burada sonuna gelelim. Ulan yüz yirmi dakikalık şey açtım, otuz yedi dakika. Allah Allah. Neyse, görüşmek üzere, bay bay.
Ride till I can't no more. I got the horses in the back. Horse stock is attached.